Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kemik ağrıları için. Bu hazırladığımız kağıdın bir ekran görüntüsünü alalım. Daha sonra bilgisayar çıktısı alalım. Ve bu kağıda nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve yanınızdan hiç ayırmayın. 20-25 günlük bir süreçte olumlu sonuçları görmeye başlarız Allah'ın izniyle. Özel bir işlem yaptırmak isterseniz ya da bana soru sormak isterseniz WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşlerin arasındaki soğukluğu kaldırmak için olan bir işlemdir. Bu işlem kümmü hakla yazılır, nefsi hakla devam eder ve fesli hakla biter. Şimdi bu yapacağımız işlem kısa çaplı küçük bir işlemdir. Kısa sürede etki gösterebilecek olan bir işlem. Buraya adınızı, buraya doğum tarihinizi, buraya anne isminizi, buraya eşinizin adı, buraya doğum tarihi, buraya da annesinin ismi. Nokta koyduğum yerlere bilgileri yazıyorsunuz ve daha sonra bir telefoncudan ya da bilgisayardan, fotoğrafçıdan bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alıp çıktısını alalım. Evin etrafındaki herhangi bir yere gömelim, herhangi bir yere. Aradan 20-25 gün geçtikten sonra etkilerini olumlu şekilde görecektir. Allah'a emanet olun. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp hattımdan, altta numaralarım var. Oradan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar profesyonel şekilde yardımcı olmaya çalışırım.